Hepinize merhaba, ben Berşan. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tıp fakültesinin ilk günü vlogunu çekiyorum. Biliyorsunuz ki bu kanalda priz mi varmış?
Burada priz olduğunu biliyor muydun? Evet.
Defalarca video çektim. Daha önce Bilim Üniversitesi'ndeydim ve şu an 5. sınıftayım. Ve Medipol Üniversitesi'ne bu sene yatay geçiş yaptım. Bu arkadaşım yüzünden. Bizi zorla buraya topladı ikimiz de. Eftali kanalın eski takipçileri biliyordur. Yaklaşık 4 sene önce bizimle beraber video çekiyordu. Ardından bu üçlü aynı okulda olmamıza rağmen farklı farklı okullara dağıldık. Ve yaklaşık oldu 1.
4 sene oldu mu ya?
sınıftan 5. sınıf işte.
Vallahi 4 sene oldu.
4 sene sonra bu üçlü yine aynı okulda Medipol Üniversitesi'nde buluşmuş oldu. Bugün üniversitenin ilk günü, yeni arkadaşlarımızla tanışıyoruz ve hibrit dersimiz var. O yüzden de ders dinlemek için amfiye geldik. Birazdan bir dışarı çıkacağız. Dersin başlamasına daha çok var şu anda. Bir ortamı görelim istedik. Ve bugün yaşadığımız her şeyi an ve an <laughs> vloglara kaydedeceğiz arkadaşlar. Size kısaca bir amfiyi göstermek istiyorum. Mekanın sahibi gibi oturduk en güzel yere. Biz bizeyiz ve şimdiden kağıtlar, kalemler çıktı. Notlar tutulacak, slaytlar çıkartılacak, uzun bir maraton bizleri bekliyor arkadaşlar. 05 uç mu lazım? Hala tükenmez kalem kullanmıyorsan yazık ya sana. Gerçekten uçlu kalemle mi yazıyorsun?
Evet.
Zor olmuyor mu abi, sil mil falan? Üstünü çiz geçeceksin.
Benim siyah hala sende mi lan?
Yetişemezsin.
Siz hala kalem kullanıyorsunuz oğlum.
Ben de. Sen de iPad'den falan yazarsan <laughs> şaka yapıyorsun. <laughs> Abi zor olmuyor mu ya? Ben hiç sevmiyorum. Gerçekten hala monolog çalışıyorum yani.
Valla bir alışınca var ya çok daha kolay oluyor ki.
Dijital çok sarmıyor beni.
Benim de ilk başta sanmıyorum da sonra.
Ben kağıt görmeyince gerçekten öğrenemiyorum. Yani o kağıdın kokusunu, dokusunu hissetmem lazım yani.
İşte ben de öyleydim.
Evet.
Sonra ama alışınca bırakamıyorsun yani.
Ben de aynı durumdayım.
Abi şarjı bitse ne yapacaksın?
Şarjı çok geç bitiyor.
Ya bir de şimdi mesela onun şey sıkıntısı var. Böyle sayfa çeviremiyorsun falan ya.
Ya ya benim çalışma prensibimde en önemli olan şeylerden biri müsvedde meselesi.
Good Notes diye bir uygulama var.
Değil mi? Müsvedde kağıt.
Yani müsvedde lazım. Kağıtsız yapamıyorum.
Farmakolojide mesela ilaç ezberliyoruz ya. Ben sürekli ufak kağıtlara yazıyorum onları.
Evet.
Yazıyorum, yazıyorum, çöpe atıyorum. Yazıyorum, yazıyorum, çöpe atıyorum. Artık nasıl yazdığımı görünce o yazma hissinden aklımda kalıyor bir yerden sonra benim.
Bak şey vardı ya, 5 kuşak sefalosporin var ya mesela örnek olarak onu müsveddesiz yapmak mümkün değildi benim için.
Evet. Tabii ezberleyeceksin onların hepsini. İlaçları farmakolojide ezberleyebilirsin ama her stajda da ayrı ayrı ilaçları gösteriyorlar zaten.
Öyle bir şey, öyle bir şey.
Onları bir de öyle ezberlemen gerekiyor.
Bu şey sanın şeyimiz var ya hani.
Enfeksiyonda mesela o şeylerin, sefalosporinlerin hepsini ezberleyeceksiniz.
Evet.
Sefalosporin bu arada antibiyotik arkadaşlar. Penisilinden sonra üretilen penisilin üst türevi diye geçen, onunla kardeş bir antibiyotik. Biliyorsunuz ki artık günümüz dünyasında mikroorganizmalar, o ufak bakteriler bu antibiyotiklere karşı direnç geliştirmeye başladı. Dolayısıyla bizler de sürekli yeni antibiyotikler üretiyoruz ki onlarla savaşabilelim. Biz ürettikçe onlar direnç kazanıyor, biz yenisini üretiyoruz falan filan derken bu tıp eğitiminde sürekli antibiyotik öğrenmek zorunda kalıyorsun.
Biz de onun biraz acısını yaşıyoruz. Yani bir sefalosporin dediğimiz antibiyotik grubunda yaklaşık 30 tane antibiyotik var ve biz bunların hepsini teker teker ezberliyoruz.
Evet, 5 kuşak olmak üzere 30 tane var.
Tabi ismini öğrenmekle geçmiyor. Bunun dozunu öğreneceksin. Hangi hastalara verebiliyorsun, hangi hastalıklarda verebiliyorsun, hangi durumlarda kontraindike, yan etkileri neler falan filan derken bunların hepsini ayrı ayrı ezberlemeniz lazım ve sefalosporinler sadece bir grup antibiyotik. Bunun gibi de yaklaşık 20 grup antibiyotik olduğunu düşünecek olursak yani nereden baksanız yaklaşık bir 100-150 tane değil mi vardır o kadar antibiyotik çeşidi ezberlemeniz gerekiyor.
Varyasyon.
Adam not defterine başlık yazmış, sadece genel cerrahi yazmış ya.
Kardeşim bak bu staj başlığı. Staj başlığı hocam. Bak bundan önce farmakoloji var.
Abi genel cerrahi de ders başlığı mı olur?
Ya kardeşim ben buraya konuyu yazacağım. Bak trimi koymuşum buraya. O da genel cerrahi başlığı attı buraya.
Ama benim yazım daha güzel. Biz buradan mecbur petrol mavisi cerrahi forma giyecekmişiz ya. O çok kötü oldu. Ben siyah forma almıştım. Petrol mavisini hiç sevmiyorum ama zorunluymuş yani, mecbur onu giyeceğiz. Okulla ilgili tek problemim bu. O dert de güzelmiş be. Adam formanın rengine takmış diyorsunuz değil mi? Evet, biz bir kahvaltı tabağı alacağız. 3 tane de çay istiyoruz.
Tabii.
Ben çay değil, ben ice tea istiyorum.
Ice şeftali var bizde.
Şeftali. Tamam.
Kahvaltıda soğuk bir şey içmek bana hiç şey gelmiyor. Mantıklı bir hareket olarak gelmiyor. Size geliyor mu? Abi kahvaltı dediğin çay, kahve falan hani böyle bir şey olması lazım. Haksız mıyım? Sen niye ice tea içiyorsun?
Haksız.
Bir insan kahvaltıda şekerli bir şey beni rahatsız eder biliyor musun? Hani kahvaltıda şekerli bir şey içemezsin yani normalde.
Aa, Ice'de şeker var, unuttum bak onu. Onu ben değiştireyim.
<laughs>
Diyette olduğumu unuttum şu an.
Bir de diyette olursan hiç içemez.
Şimdi Cenk diyette diye bir kahvaltı tabağını iki kişi yemeye karar verdik.
Evet.
Sanki sen diyette değilsin.
Diyette diye bir kahvaltı
Lafa bak.
Ama ben zayıfım öyle düşün.
tabağını.
Sen zayıfsın. Göster göbeğini de görsünler.
<laughs> Eftal de iki tane yiyecek.
Kahvaltı tabağı.
Bak çocuk
Alıp da
Lan çocuk
cerrahları formada
şey giyen görmedim.
cerrahı farklı.
Tamam sen çocuk cerrahiyim dersin, ne olacak?
desenli şeyler giyiyorlar ama iyi de o çocuk cerrahisine uygun bir forma değil ki. Üzerinde heart rate falan yazıyor.
Gayet uygun bir form.
Ne bileyim nabız falan var. Onda bile QRS'i yanlış yazmışlar yani. Düzgün bir şey değil yani, ritim değil.
QRSP mi yazmışlar?
Hayır abi, QRS bile yok ki. Garip garip şeyler var orada yani. Hiç. Güya şey yapmışlar, kalp ritmini yapmışlar işte cerrahi formaya ama kalp ritmiyle alakası yok yaptıkları şeyin ve ben onu satın aldım. Onu niye satın aldım bilmiyorum. Sonra onu satın aldıktan sonra fark ettim ki onu doktorlar dışında herkes giyiyor. Ama sonuçta ben de doktor olmadığıma göre giyebilirim değil mi? Daha öğrenciyiz sonuç olarak.
Paranın gözü kör olsun, yapacak bir şey yok.
Ama şeydi, güzeldi ya. Boneyle falan uyumlu yapıyorlar. İşte formanın üstü boneyle aynı desenli oluyor.
Bir gittik var ya.
Takım haline geliyor.
Yok işte
Ben şey hayalle aldım. Onu ameliyatlarda girerim falan diye.
kırmızıyı hasta bakıcı giyer.
Öyle ama kırmızıyı hasta bakıcı giyiyor.
Yok işte maviyi şu giyer. Yok kardeşim isteyen isteyen her rengi giyer yani isteyen herkes.
Hayır canım, her hastanede kimin hangi formayı giyeceği belli.
Oğlum düz renk olduğu sürece.
Abi uzmanın giydiği formayla asistanın giydiği forma bile aynı değil.
Bak.
Renkleri farklı.
Tamam.
Bir de biz şey aldık, bone aldık abi. Hani bone ile şeyinki aynı olsun diye, cerrahi formanınki. Ama farklı. Mesela boneyi takarsan şey yapamıyorsun. Steril olmadığı için ameliyat alanına giremiyorsun mesela. Mecbur değiştirmen gerekiyor, anladın mı?
Merhaba Televola. Evet, maket pratiğimiz var.
Ne yapacaksın?
Sinemaya varıyoruz ama.
Vallahi dikiş gibi görünüyor.
Anatomi pratiğinden ne farkı var, sen bana onu söyle.
Anatomi pratiğinden ne farkı var? Diktiğim yerin adını bilmem gerekmiyor.
Banko dikeceksin yani.
Banko dikeceğim.
O zaman seninle bir sütür challenge yapalım.
Olur.
Getireyim tavukları sütür setlerinde.
Ne yapalım? Maddes mi yapalım? Ne yapalım?
Bir dakikada en çok diken kazanır.
Kontra. Kontraya varım.
Slaytlara mı bakıyorsun şu an? Bastıracaksın, buradan hemen çıkartabiliyorsun.
Ha, bastıracağım slaytlara bakacağım aynen.
Drive'da mı slaytlar?
Teams üzerinden. Drive'da değil. Teams üzerinden.
Nasıl giriyorsun ona? Ben giremedim ya, açsana bir.
Ya şu şekilde. Microsoft Teams'i yükledim.
Tamam.
Buraya zaten kendi şifremizle giriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra mesela işte genel cerrahi bölümünde olduğum için genel cerrahide burada dosyalar dediğim zaman buradaki bütün hocalarımızın şeyleri var, slaytları var.
Ha, hemen çıkartabiliyorsun yani.
Evet ama öncelikle hangi slide çıkaracağıma bakmam lazım.
O zaman da ders programına bakacağız. Teams'te ders programı var mı?
Gibi, evet. Teams'te ders programı yok. Ders programı bize direkt WhatsApp üzerinden atıldı. Karışık da bir ders programı bazı noktalarda. İşte pratik dersleri yapacağız.
Hı hı.
İşte hasta başı derslerimiz var. İşte onlar için ayrı bir ders programı düzenlenmiş durumda. Ona göre bakmam lazım.
Ders programı bu şekilde.
Ders programımız bu şekilde. Staj başı, yani direkt genel cerrahi hakkındaki bütün ders programı burada. Şimdi mesela benim öğleden sonraki derslerim nelermiş? Keşke büyütebilsem de baksam. Dispepsi, obezite ve karında kasıkta kitle. Şimdi bunları çıkarmam lazım.
Kimse yok, nasıl çıkartacaksın?
Önce kaydedeceğim. Sonra okulun WhatsApp, burada fotokopinin WhatsApp şeyi var, numarası var. O WhatsApp numarasını atıp çektireceğim.
Fiyatlar ne kadar bakalım hemen.
Yaklaşık işte bir tanesi bütün bir slide 2 liraya denk geliyor. Oradakiler öğrenci fiyatları değil yalnız.
Ha, sen kaça çıkardın? Geçen çıkardığın 9 sayfaydı.
Bundan önceki işte 9 sayfaydı, 2.
İkisinde.
Arkalı önlü 9 sayfaydı ve 2.
Evet, güzel. Ne kadarmış?
Şimdi Apple'a bakalım. Apple kaça satıyor? Apple'da öğrenci indirimi falan oluyor bazen. Ben aldığım zaman vardı. Ben bunu haberim yoktu. Boşuna pahalı aldım.
Ne kadar?
Bakalım. 256 GB 13.099 olmuş. Ben aldığımda 10.000 falandı işte.
Bir de kılıfla kalemle 15'e geliyor yani.
Gelir.
Doğru tahmin. <laughs> Hesabında kaç para var güzel kardeşim? 0 0 0 0 0 0. <laughs> Öğrenci adam be. Tam bir öğrenci be.
Yapma.
Tamam, şimdi Binance aç. Boş ver hesabını. <laughs> Oradan bakalım paranı.
Abartmayalım lütfen. Özel hayat.
<laughs> Binance'da 100 bin liran olduğunu niye saklıyorsun bizden?
Çünkü sürekli artıyor. <laughs> Bugün 100 yani 200 yani belli olmaz.
Evet.
Sen kriptoya girmeyi düşünüyor musun?
Hayır.
Niye, doktor adamın işi olmaz mı?
Yok, hiç anlamam. Dövizden hiç anlamam.
Yani biz anlıyoruz da mı yapıyoruz kardeşim yani?
Kriptodan da zaten anlamıyorum. <laughs>
Biz yiyor muyuz, oynuyor muyuz var yani.
Abi vallahi yani kaybedecek direkt bir param yok.
<laughs>
Sermayem de yok.
Kanka 1000 lirayla başlıyorsun, 1 milyon lira oluyor.
Ben eski usulleri kullanmayı düşünüyorum.
Dolar alıp saklıyor musun? Ne yap?
Hayır, kupon yapacağım. Futboldan da hiç anlamam. Bakalım ne kadar tutar.
Evet, okuldaki ilk günüm bitti ve benim beklediğimden biraz daha sakin bir gün geçirdik. Daha aksiyon olur diye bekliyordum. Zaten daha önceki vloglarımda da biliyorsunuz çok yoğun oluyordu. Sürekli bir yerden bir yerlere koşturuyorduk ama örgün eğitime daha bugün başladığımız için zaten hastanenin birçok yeri açık değildi. Açık olan yerlere de öğrenci <laughs> kartımız henüz çıkmadığı için çok erişim sağlayamadık zaten. Derslere adapte olduk. Yani yüz yüze ders işlemek garip bir duyguydu uzun bir süre sonra. Ama şu açıdan güzel. Hani biraz daha sohbet havasına geçti. Daha çok hani alıştırma gibiydi bizim için. Bundan sonraki süreçler daha muhtemelen yoğun olacak. Onun haricinde hastanenin inşaatı hala devam ediyor. O beni biraz üzdü ve metro açılmadı. O yüzden ulaşımı biraz zor benim için şu anda. Ama birkaç aya tamamlanır diye ümit ediyorum. O zaman benim için çok daha rahat olacak. Bizde rotasyon yoktu. Biliyorsunuz tüm sınıf aynı stajı alıyorduk. Burada rotasyon var. Yani ufak ufak sınıflara bölündük. Yaklaşık 25 kişi her sınıf. 4. sınıflar için. 5. sınıflar için de 15-20 kişilik yine sınıflar. Dolayısıyla hani biraz daha az bir grupla daha rahat bir eğitim alıyorsun. Ben mesela bir önceki okulumda rotasyonumuz yoktu. Tüm sınıf yani 150 kişi aynı stajı alıyorduk. Dolayısıyla 150 kişinin olduğu bir yerde ders işlemek çok da kolay değil. Bir de amfi yoktu. Burada amfi var. Yani yukarıdan aşağıya doğru oturuyoruz ve benim eski okulumda biliyorsunuz vloglarımdan konferans salonundaydık ve hepimiz aynı hizadaydık. Dolayısıyla arkada kaldığınız zaman dersi takip edebilmeniz pek kolay olmuyor bu sistemde. Ancak amfide olduğumuz için ve daha az kişi olduğu için daha rahat soru sorabiliyorsun. Her şey kafana yatıyor. Daha interaktif bir eğitim sağlanmış oluyor. Açıkçası o yüzden en beğendiğim özelliği bu oldu. Laboratuvarları falan size gösterecektim bugün ama pek mümkün olmadı çünkü dediğim gibi daha açılmadı onlar. Hocalarımızla tanıştık, ameliyat programlarını ayarlamaya çalıştık. Biliyorsunuz ki ben genel cerrahi istiyorum. Arkadaşlarımın çoğu da cerrahi branşları istiyorlar. Dolayısıyla ameliyatlara girebilmemiz bizim için çok önemli. Bir önceki okulumda rahat rahat ameliyatlara girebiliyordum. Burada da öyle olması için çabalıyorum şu anda. Benim için önemli tecrübeler olacak. Onları da size paylaşmaya çalışacağım. Bu arada yeni bir Instagram hesabı açtım. doktor.bersansaraç diye. Orayı tıbbi paylaşımlar için kullanacağım. Aynı zamanda çok fazla soru geliyor ve bazen alakasız sorular oluyor. Sizlerin yani sorularını kaçırabiliyorum. Yorumlara yazdığınızda dönüyorum ama Instagram'dan bazen daha detaylı bilgi almak istiyorsunuz. Ses kaydı falan atıyorum. Onlar için o yeni açtığım Instagram hesabına yazabilirsiniz. Onu takip edebilirsiniz. Oradan daha rahat bir şekilde görebilirim. Şu an takipçisi yok. Paylaşım da yapmadım zaten. doktor.bersansaraç o Instagram adresimde. Kişisel hesabımda biliyorsunuz Berşan Saraç. Hani ikisinden de ulaşabilirsiniz. Hangisi daha rahat olursa sizin için. Evet, ailemize katılmayı unutmayın diyorum. Çok güzel videolar gelecek bundan sonraki süreçte. O yüzden abone olup bizden birisi olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.